Ben bunu şu açıdan sordum.
Ya aslında
Yani dikta- Kaddafi mesela diktatördü ama işte Amerika'nın çıkarlarını tehdit eden bir diktatördü veya Saddam diktatördü ama diktatör olduğu için mi devrildi sorusuna yanıt olarak veya böyle baktığınızda işte Orta Doğu'da başka diktatörlükler de var ama küresel dünyayla daha entegre, aktörlerle daha entegre ve onların çıkarlarını Orta Doğu'da koruyorlarsa onların diktatörlükleri göze batmıyor mu gibi e, sorduğum bir şeydi bu biraz da. E, Ali Çınar, Amerika'da ne konuşuyorsunuz siz? E, bu Biden'ın açıklamaları, e, C I A daha önce aslında Taliban'la ilgili bir rapor vermişti, dikkate mi alınmadı? Şimdiki açıklamaları bir Amerika açısından bir hezimet olarak görülüyor mu bu mesele? E, bir tepki var mı Biden'a? E, sizde ne konuşuluyor? Taliban'ın bu yeni açıklamaları nasıl yorumlanıyor, değerlendiriliyor? Amerika Büyükelçisini çekmedi. E, Taliban belli ki Amerika ile de ilişki kurmak istiyor. Yani işgalcisi olan bir ülkeyle de aslında temas etme gayesinde böyle bir büyük soğukkanlılıkla mı yönetiyor bu süreci bilmiyorum ama buyurun.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Çok değerli e, konuşmacıları da yakından tanıyorum. Büyükelçimiz Ömer Orhon, Hüseyin Bey, Sinan Bey. Hepsi çok değerli e, konuklar. E, şimdi sabahtan beri önce Pentagon, daha sonra da Beyaz Saray'daydım. Beyaz Saray'daki basın toplantısına da katıldım. Ulusal Güvenlik Danışmanı e, bir kırk beş dakika konuşma yaptı. Açıkçası şu anda e, kendileri hata yaptığını kabul ediyorlar. E, hatta bir gaz e, çıkmak değil, yani başarısız olunduğu ile ilgili bilhassa istihbaratın e, yanlış yönlendirdiğini veya sağlam bir bilgiyle e, iş yapamadığını, aynı şekilde de bu tahliye işlemlerinin çok istenilen şekilde gitmediğiyle ilgili.
Çıkmakla mı?
Yani genel olarak bu kaos ortamında liderlik yapılamadığı için Amerikan medyasında ve kamuoyunda çok ciddi eleştiri var. Tabii ki bu eleştiri normal sokaktaki Amerikan vatandaşının çok umru değil Afganistan'da yaşananlar. Ama Washington'da, New York'ta dış politika ile ilgilenen ve Amerikan medyasında çok ağırlıklı olarak Biden'ın liderlik gösteremediği ile ilgili sert eleştiriler var. Bu sert eleştiriler sadece Trump ve Cumhuriyetçilerden değil, Demokrat Parti'de Biden'a uzun zamandır destek verenlerden de şekilde geliyor.
Hmm.
Yani Biden'ın liderlik gösteremediği ile ilgili. Burada da istihbarat birimlerinin ya yanlış yönlendirmesi ya gözden kaçırdıkları olmak üzere e, e, bu işi ellerine gözlerine bulaştırdıkları ilgili sert e, açıklamalar var açıkçası Demokrat Parti'den de. Bugün bir gazeteci Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'a şu soruyu sordu. Bu kaos sürecinde e, hatanız yok muydu diye.
E, kabul ediyor musunuz bu sorumluluğu diye e, Biden ediyor mu diye sordu. Evet, Biden de ediyor, ben de ediyorum, tüm ekibim de ediyor dedi. E, yani Biden yönetimi bunu kabullenmiş durumda. Ama açıkçası bunu bir hezimet olarak da görmüyorlar. Yani nasıl Suriye'de, Irak'ta e, sonuçlara baktığımız zaman Amerika çok büyük hata yaptık da artık çıkıyoruz olarak yapmıyor. Yani Biden yönetimi Trump dönemindeki politikayı devam ettirdi. Zaten e, çekilecektik. Eğer çekilmeseydik de Biden'ın bir aslında şu anda cevabı da bu. Eğer ben e, Afgan politikasında çekilme sürecine karşı çıksaydım veya değiştirseydim planımı, Taliban'la karşı karşıya gelecektim ve birçok Amerikan askerini daha fazla kaybetme ihtimali olacaktı. Yani burada Biden aslında Trump'ın politikasını devam ettirdi. Tabii buradaki eleştiri e, Taliban'ın bu kadar Kabil'i ele geçirmesini bilmiyor muydunuz? Yani bu hazırlık sürecinde ne yaptınız? Soru işareti var. Bunda da Biden büyük bir hata yaparak Afgan Cumhurbaşkanı ve ordusunu suçladı. İşte terk edip gittiler, bizi yanılttılar tarzında ki bu
Niye büyük bir hata yaparak dedin? Dedin?
e, çünkü e, Biden, ben Afgan Cumhurbaşkanı'na güvendim. Yani üç yüz bin kişilik bir ordusu var.
Ha.
Bu orduyla Taliban'a karşı mücadele eder. Kabil bu kadar hızlı düşmezdi e, olarak savundu. Ama e, görünen o ki e, Biden e, ya istihbarat...
Bu şu anlama gelir mi? Yani Amerika Afganistan'da aslında bir iç savaş mı murad ediyordu? Ya da Amerika Afganistan ordusunun direnmesi demek Taliban'a, orada çatışmaların, ki biz bunu da konuştuk öncesinde. Amerika'nın böyle bir stratejisi ya da böyle bir öngörüsü mü vardı? Bu olsun diye muradı mı vardı gibi sorular da geliyor insanın aklına.
Ya da Ali'ye şunu sormak lazım. Hani bu kadar hızlı düşmeyecekti Kabil derken aslında zaten düşeceğini öngörüyor ama bir zaman dilimi belirleyerek herhalde.
Orada da bir çekişme, bir iç savaş yani.
Tabii tabii yani sonuç itibariyle bir savaş öngörüsü var.
Senaryo oydu zaten, iç savaştı.
Evet, yani aslında şöyle bir aslında bir, bir yıl geriye gidersek Ocak iki bin yirmide e, Trump dönemindeki Dışişleri Bakanı Pompeo Taliban liderliğiyle görüştü.
Hı hı.
Aynı şekilde pazar günü CENTCOM komutanı Taliban temsilcisiyle Doha'da görüştü. Bugün Jake Sullivan biz Taliban temsilcileriyle görüşmeye devam ediyoruz şeklinde açıklamaları var. Yani bir diyalog zaten bir yıldır, bir buçuk yıldır Taliban'la devam ediyordu. Yani Biden yönetimi bir şekilde Taliban'ın Afganistan'da liderliği veya hükümeti ele geçireceğini tahmin ediyordu ama bu kadar hızlı beklenmiyordu. Yani istihbarat raporlarında ilk başta altı ile dokuz ay arasında bekleniyordu. Tabii bu süreçte de Amerika çok rahat şekilde istediği tahliyeleri yapacaktı. İstediği birimlerle istihbarat e, birimleriyle operasyonlarını bir şekilde devam ettirecekti. En önemlisi ki şu andaki aslında kaygılardan birisi de bu. Amerikan ordusundaki envanterlerin birçoğu bugün Jake Sullivan da söyledi, Taliban'ın eline geçtiğini itiraf etti Beyaz Saray toplantısında. O nedenle tamamen bir
Ağır silahlar var mı mesela bunların içerisinde?
Var tabii. Ben
içinde ağır silahlar da var, e, e, uçak, e, helikopterler var, tanklar var.
helikopterler var, uçaklar var.
Yani çok e, detaylı bir e, silah mühimmatın.
Bayağı yani Amerikan ordusunun donattığı bir Taliban var aslında yani Afganistan'da.
Birçok NATO ülkesinin sahip olduğu silahlardan çok daha fazlasına sahip şu an Taliban.
Evet.
Yani şu an NATO üyesi ülkelerin birçoğunun sahip olduğu uça- e,
Yani şu anda evet.
Ya
e, teçhizattan çok daha fazlasına sahip.
<laughs> Amerikan bayağı NATO ülkelerinin sahip olduğu tesisatı Taliban sahip.
Sıralayayım istersen.
Hüseyin Hocam gülüyorsunuz. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Yani bunun iki şey var. Ya Amerika hakikaten çok fena çuvalladı ya da Amerika Taliban'a böyle bunları verdi, başka bir şey çeviriyor falan gibi şeyler konuşuluyor yani. Ya insanın <laughs> aklına başka bir şey gelmiyor.
Yani Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu derler ya.
Ya geleceğim ben.
<laughs> Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu yani.
Evet. Buyurun Ali Çınar.
<laughs>
Ee,
Evet.
Amerikalılar tabii.
Şimdi
<laughs>
hocam geleceğim birazdan.
Mehmet Akif Bey, şimdi Biden yönetiminin yapmak istediği şu, iki tane önemli önceliği var. Birincisi havalimanının kontrolünü sağlamaya devam etmek. Şu anda üç bin beş yüz tane askeri var. Toplamda yedi bine bunu çıkartmayı hedefliyor bir hafta içinde. Ve altı yüz tane de Afgan ordusunda kaçmayan, bırakmayan Afgan ordusundan askerler de destek veriyorlar. E, tabii Türk askerlerimiz de havalimanında.
Onları da muhtemelen alıp Amerika'ya mı götürecek sonra?
Evet, bugün aslında Dışişleri Bakanlığı e, dedi ki altı yüz yedi yüz e, e, bu e, askerler de vize için başvurabilir dedi. Yani Amerika bana kim yardım ediyorsa ben e, bunlara kaçıracağım diye net şekilde söylüyor.
Hmm. Onu ben buradan kaçıracağım diyor.
O nedenle e, şu anda Biden yönetiminin önceliği bir, havalimanının güvenliğinin sağlanması, iki, tahliyelerin sağlıklı şekilde yapılması. Zaten şu anda Biden yönetimi de Taliban'dan bunu rica ediyor. Tabiri caizse lütfen bize karışma, saldırma, karşılık veririz diye. E, şu andaki sıcak teması da bu anlamda. Bu tahliyeler de tamamen gerçekleştirdikten sonra burada Amerika'nın tabii ki istihbarat anlamında e, kalacaktır bir şekilde ama artık varlığının bundan sonra olacağı beklenmiyor. Zira zaten Dışişleri Bakanı Blinken da bir yıl, iki yıl, beş yıl daha ne kadar Afganistan'da kalacaktık, biz dönüyoruz diye açıklamaları var. Yani Biden'ın burada şu anda iç kamuoyunda ciddi eleştiriler var. Yani dış politikada ilk başarısızlığı aslında. Bunu demokratlar da kabul ediyor. Ama aynı şekilde de ben kalsaydım kan revana dönecekti Afganistan.
Bu, bu büyük bir mesele. Yara aldı mı siyaseten?
Yani eleştiriliyor. Yani bu, bu şekilde şu anda Cumhuriyetçilere bir koz verdi. Gelecek yıl kongrede ara seçimler olacak ve bu ara seçimlerde bunu Cumhuriyetçiler aleyhine kullanacak ama dediğim gibi yani halkta böyle Afganistan'da büyük başarısızlık oldu, Amerika bitti, çok kötüye gidiyor diye bir hava da yok Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şu anda yani Amerikan medyasında ve dış politikayla ilgilenenlerde çok ciddi eleştiri var Biden'a şu anda. Ama dış politikada ilk başarısızlığı ve bundan sonra da devamı gelirse e, tabii kan kaybetmeye e, devam eder e, Biden içte.
Ben Ali'ye bir soru sorabilir